Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir T Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Domino taşlarıyla oynanan bir işlem oyununun kuralları aşağıda verilmiştir. Taşlar dikey ya da yatay yerleştirilmelidir. Dikey yerleştirilen bir taşın değeri üst kısımdaki noktaların sayısı alt kısımdaki noktaların sayısına bölünerek elde edilmektedir. Yatay yerleştirilen bir taşın değeri sol kısımdaki noktaların sayısıyla sağ kısımdaki noktaların sayısı çarpılarak elde edilmektedir demiş. Bununla ilgili de bir örnek vermiş arkadaşlar. Cem aşağıdaki işlemin sonucunu A olarak buluyor. Daha sonra işlemdeki toplama ve çıkarma sembolleri sabit kalma koşulu ile taşları saat yönünde yüz seksen derece çevirip B sonucunu buluyor. Buna göre A çarpı B değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar B işlemi için yüz seksen derece döndürünce bu şekilde alacaktır. Buna göre A'yı ve B'yi bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi A için altı bölü üç artı dört bölü iki eksi iki çarpı üç yapmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası ikidir. Artı ikidir burası da. Eksi altıdır arkadaşlar. Buradan eksi iki buluruz A'yı arkadaşlar. Şimdi B için arkadaşlar bakın burası bir bölü ikidir. Artı bir bölü iki eksi üç çarpı ikidir burası da arkadaşlar. Buradan bir eksi altı buluruz. Eksi beş buluruz buradan da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizden A çarpı B isteniyordu. Eksi iki ile eksi beşin çarpımı isteniyormuş yani arkadaşlar. Bu da ondur. Doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar.